Bence epey trafik var. Bence eve gitmek mümkün değil. Bence eve gitmek 2 saat sürecek. Evet arkadaşlar, bugün bence, bana göre, sence, sana göre bu kelimeler hakkında cümleler yapmak istiyorum. Bence, bana göre aynı. Sence, sana göre aynı. Bu 4 kelime ile bir video hazırladım ve umarım bu videoyu beğeneceksiniz arkadaşlar. Ama önce ne lazım? Merhaba Ali Bey lazım. Selam Ali Bey lazım. Nokta Ali Bey lazım. Ali Bey'e gerek yok. Nokta yeter. Algoritma için bunlar ve bu çok lazım. Arkadaşlar cümlelerimize başlıyoruz. Cümleleri buraya yazıyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Birinci cümle. Bence yarın hava soğuk olacak. Bence yarın hava soğuk olacak. Veya bana göre yarın hava soğuk olacak. Olacak yazıyoruz, olacak okuyoruz. Tamam, konuşma Türkçesi farklı. Bence veya bana göre fark yok. Sorum var. Senin ülkende sence yarın hava nasıl olacak? Senin ülkende yarın hava nasıl olacak? Sence senin ülkende hava nasıl olacak? Bana yaz. Bence no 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 no. Tamam. İkinci cümle. Bence Türkçe öğrenmek zor değil. Veya bana göre Türkçe öğrenmek zor değil. Kolay. <laughs> Ali Bey, ben Çinliyim. Bence Türkçe öğrenmek zor. Bir öğrencim böyle söyledi. Çinli insanlar için evet zor. Peki sence Türkçe öğrenmek zor mu? Sana göre Türkçe öğrenmek zor mu? Bana yaz lütfen. Bence Türkçe öğrenmek... Bana yaz lütfen. Diğer cümlemiz. Bence her şey çok güzel olacak. Bence her şey çok güzel olacak veya bana göre her şey çok güzel olacak. Mesela politikacılar söylüyor. Kriz var, ekonomik kriz var Türkiye'de ve onlar böyle söylüyor. Bence her şey çok güzel olacak. Bana göre her şey çok güzel olacak diyor politikacılar.
Fakat hiçbir şey değişmiyor. Neyse, bu başka konu, başka mevzu. Diğer cümle. Bence, bana göre, bence, bana göre sen bu videoya yorum yazdın. Yorum. Ali Bey merhaba. Ali Bey, benim cümlem. Bence sen bu videoya yorum yazdın. Bence, bana göre. Bence, bana göre. Fark yok. Diğer cümle. Bence hayatta bazı insanlar dürüst değil. Bence hayatta bazı insanlar dürüst değil veya bana göre hayatta bazı insanlar dürüst değil. Değil yazıyoruz, değil konuşuyoruz. Bence bazı insanlar hayatta dürüst değil. Bence veya bana göre bazı insanlar hayatta dürüst değil. Sence bazı insanlar hayatta dürüst mü? Sana göre bazı insanlar hayatta dürüst mü? Dürüst. Tekrar et. Tekrar et. Dürüst. Harikasın. Evet. Arkadaşlar, bence, bence, bana göre, ban, a göre, a göre, e göre, sence, sence veya san a göre, a göre, e göre. Eklerimiz bunlar. Sana göre. Evet, son soru. Sence yakında dünyada her şey düzelecek mi? Daha iyi olacak mı? Sence dünyada her şey düzelecek mi? Sana göre dünyada her şey düzelecek mi? Daha iyi olacak mı? Bana yaz lütfen. Olur mu? Olur. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Teşekkür ediyorum çık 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 yazdığınız için ve teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için. Sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.